Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır hayatınızda. Nisan ayı içerisinde sevgili terazileri neler bekliyor diye bir tarot açılımı yapacağız. Bakalım teraziler için ne gibi enerjiler açığa çıkacak Nisan ayı ile ilgili. Biliyorsunuz bunlar genel açılımlar arkadaşlar. Detaylı ve bireysel danışmanlık almak isterseniz videoların açıklama kısmında yer alan iletişim adreslerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Sevgili teraziler, böyle olaylara ya da kişilere karşı durup beklediğiniz, dışarıdan gözlem yaptığınız, müdahale etmeden izlediğiniz bir durum söz konusu. Sevgili teraziler ilk olarak bakıldığında. Yani ne yapıyor, nereye gidiyor, ne yapmaya çalışıyor diye baktığınız, dışarıdan gözlemlediğiniz, bu aşk hayatınızla ilgili de olabilir, iş hayatınızla da ilgili olabilir. Ama müdahale etmeden, hani müdahale etmeden önce iyice bir anlamaya çalıştığınız, bir dışarıdan gözlem yapıp izlediğiniz bir durum söz konusu. Şimdi canınızı sıkan bir haber alabilirsiniz ya da bir kişi sebebiyle canınız sıkılabilir. Bu aşk hayatınızla ilgili bir takım üçüncü kişilerin varlığı da olabilir. İşinize birilerinin burnunu sokması da olabilir sevgili teraziler. İlla ki aldatma aldatılma anlamında söylemiyorum bunu aşk hayatıyla ilgili. Bu da olabilir ama aynı zamanda hani partnerlerin dışında ne bileyim anne baba figürü, sosyal arkadaşlar gibi ya da hani partnerlerden birisi işine daha çok vakit harcıyordur. O yüzden bir can sıkıntısı yaşanıyordur gibi ilişkide. Böyle bir durum söz konusu olabilir ilişkisel olarak canımızı sıkacak, bizi üzecek bir durum. Ya da iş hayatıyla ilgiliyse de dediğim gibi işiniz ve muhatabınızın dışında birileri işinize burnunu sokabilir. Buna bir dikkat edin bakalım. Fakat buna rağmen parayla ilgili son derece güzel gelişmeler söz konusu olacak. Belki bir kadının desteğini alabilirsiniz parayla ilgili konularda. Belki bir anne, abla ya da halihazırda çalıştığınız iş yerinde bir kadın yöneticinin desteğini alabilirsiniz ya da dışarıdan bir destek de olabilir bu. Son derece anlayışlı bir bakış açısıyla size gitmeniz gereken yolda kolaylık sağlayacak bir takım destekler gelebilir bir kadından ya da Böyle dişil enerjisi yüksek bir erkek de olabilir tabii ki bu. Hani bu illa cinsiyet olarak bir kadın olmak zorunda değil. Dişil enerjisi yüksek bir erkekten de böyle bir destek söz konusu olabilir. Bir parayla ilgili konularda pozitif gelişmeler söz konusu olacak ya da bir büyüme, bir doğurganlık da olabilir aynı zamanda sevgili arkadaşlar. Yani gerçekten etrafımızda birisinin hamile haberini alabiliriz. Kendimiz eğer hani bebek bekliyorsak bu konuyla ilgili bir takım kararlar alabiliriz. Aile bireylerinden hani etrafından böyle bir haber alabiliriz gibi gibi doğurganlık, somut anlamda da bir doğurganlık olabilir ya da maddiyatla ilgili bir büyüme ya da içinde bulunduğumuz duygu halinin pozitif olarak gelişmesi söz konusu da olabilir. Burada bir şeyleri tamamlama evresinde olduğumuz görünüyor sevgili arkadaşlar. Yani ortalama 2-2,5 aylık bir süre daha bir şeylere emek veriyoruz ve ardından bir tamamlanma süreci ya da 2-2,5 aydır emek verdiğiniz bir konu Nisan ayı içerisinde tamamlanabilir. Bu ilişkiyle ilgili olabilir, iş hayatı parayla ilgili olabilir. Dediğim gibi ya Nisan ayında 2-3 aydır yaklaşık emek verdiğiniz konunun tamamlandığını, artık belli bir seviyeye ulaştığını görüyorsunuz. Ya da Nisan ayı içerisinde son 2-3 aylık emek vermeniz gerektiğini gördüğünüz bir döneme geçiş yapıyor olabilirsiniz. İlişkilerle ilgili bakın burada biraz olumsuz, yani biraz depresif dönemlerden geçtiğimiz bir durum söz konusu. Kendimizi yalnız hissedebiliriz. Halihazırda ilişkisi olan arkadaşlar kendi başına zaman geçirmek isteyebilirler. Daha çok ilişki içinde değil de kendisi, kendi başına hani enerjim yok, halim yok, isteğim yok dediği ve dolayısıyla biraz depresif bir ruh hali içinde olabilirler. Ya da bu karşı taraftan da kaynaklı olabilir. Yani partnerimiz de böyle bir tavır içinde olabilir. İlişkilerle ilgili ufak, yani çok ciddi sorunlara sebep olmayan şu aşamada ama hani bir önlem alınması gereken, bir durup düşünülmesi gereken bir dönem söz konusu olabilir. Halihazırda ilişkisi olmayan arkadaşlar da aşk hayatıyla ilgili umutsuz, ne bileyim eskiden daha yoğun olan bu umutsuzluğun ama en azından biraz daha ılımlı bir sürece geçtikleri ama halihazırda tam olarak aradıkları ilişkiyi bulamadıkları bir evre diyebilirim aynı zamanda. İş hayatıyla ilgili risk alacağımız, risk almaktan korkmayacağımız yeni başlangıçlarımız var sevgili arkadaşlar. Daha önce deneyimlemediğimiz bir iş alanında ilerleme fikri ya da bir başlangıç fikri söz konusu olabilir. Yani mesleğiniz ne? Mesela diyelim ki satış danışmanısınız. Yani daha önce satışla ilgili yaptığınız konular vardı. Hep iş alanı onunla ilgiliydi. Ama hani satışla ilgili olmayan, daha önce deneyimlemediğiniz farklı bir sektöre geçiş yapabilirsiniz. Ya da halihazırda devam ettiğiniz işi daha önce deneyimlemediğiniz başka bir yolla ilerletmeye çalışabilirsiniz.
Halihazırda çalışmayan arkadaşlar daha önce çok deneyim kazanmadıkları bir iş alanında bir fırsat yakalayabilirler. Bu öğrenmeye açık oldukları, güzel heyecan duydukları ve gereken riski alacakları bir hani heyecan da duydukları bir iş olacak. Gerek mevcut işi ilerletmek, gerekse yeni bir işe adım atmakla ilgili son derece öğrenmeye açık olduğumuz ama daha önce deneyimlemediğimiz bir iş alanı fırsatı karşımıza çıkabilir diye görünüyor. Bakalım rehberlik kartlarımız bizlere Nisan ayı içerisinde ne tavsiye edecek? Endişelenmeyi bırak, her şey yoluna girecek. Parlak gelecekle ilgili kartımız açıldı. Bakın zaten burada bir can sıkıntılı dönemlerimiz var. Ama aynı zamanda bir tamamlanma evresine de geçiş yapıyoruz. Evet, belki aşk hayatı ile ilgili halihazırda Nisan ayı boyunca devam edecek bir takım sıkıntılar olabilir ama endişelenmeyi, nasıl olacak diye düşünmeyi bir kenara bıraktığımızda, her şeyin yoluna gireceğine inandığımızda zaten düğümler kendiliğinden çözülecek diyebilirim. Evet sevgili arkadaşlar, Nisan ayı içerisinde bizleri neler bekliyor diye baktığımızda aldığımız enerjiler bu yöndeydi. Umarım sizler için de faydalı bir danışmanlık olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kocaman sevgiler. Hoşça kalın.